Gel. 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 Gel pis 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 pis. Gel kuzum. Gel. Gel. Gel kuzum gel. Gel pis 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 pis. Gel. Gel kuzum. Gel. Gel hadi. Neredesin? Gel. Aferin kuzuma. Aferin kuzuma. Ye kuzum. Korkma korkma. Ye kuzum ye. Afiyet olsun ye. Ye kuzum ye. Korkma. Korkma ye gel. Kaldırımın ortasına durduğum insanların kaldırımdan geçmesini engelliyorum şu anda. Ye kuzum sen ye. Ben burada durdum. Kaldırımdan kimse geçemez. Kaldırımı kapattım senin için.